Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karaca'ya geldim. Anneler Günü indirimleri varmış. Bakalım neler alınabilir hediyelik. Sizlere gösterelim. Umarım videolarım faydalı oluyordur. Şöyle tencereler var. İndirimde 4500 TL. Bu set fiyatı 7 parça. Daha sonra tost makinesi var. 2000 TL'ye düşmüş. Şöyle bakalım. Kek kalıpları, tencereler, tavalar. 2 al 1 öde var. Şöyle mini tava. Bakalım fiyatına. 1700 TL. 2 al 1 öde 2 tanesi oluyor. Şöyle kapaklı tencereler var. 3000 TL. Bunlar da granit ama böyle biraz daha farklı. Isı geçirmez mi deniyor isimleri. Şöyle 1700 TL. İki kulplu sahan seti. Şöyle küçük pilav tenceresi. 2 kişilik. Şöyle yemeklerinizi koymak için 1800 TL. Kavanozlar var. 130 TL. Küçük olanı, büyük olanı da 130. Bir büyüğü. Bakalım. Bunda etiket yok.
Affedersiniz hanımefendi, bir şey soracağım.
2 al bir öde bunlarda da var. Şöyle bıçak seti var. Çoklu. Fakat bu etiket onun değil sanırım. Şöyle sosluklar tek kulplu. 2000 TL. Şöyle bir wok tava fiyatı 2400 TL. 2 al bir öde olması çok avantajlı. Bakalım kahve makineleri var. Şöyle fiyatı 2300 TL. Güzel. Büyük oluyor Karaca'nın kahve makineleri. Şöyle renk renk. Bakalım bu 1600'e düşmüş. Türk kahve makinesi Hatır diye geçiyor. Şöyle bir model. Aslında hepsi birbirine çok benziyor. Bakın mesela bu da 1400'e düşüyor. Boyutu falan aynı ama özellikleri farklı büyük ihtimalle. Şöyle üstten göstereyim. Daha sonra bakın bu da 1300'e düşmüş. Bu da böyle.
Yani ne farkları var inanın bilmiyorum ama bakalım başka indirimde neler var. Burada hamur yoğurmalar var. Kek kalıpları var. Bakalım kek kalıpları ne kadarmış. Malum markanın 400 TL. En kullanışlı kek kalıbı az öncekiydi. Bunlar da çok güzel oluyor model olarak. Ama en kullanışlısı ilk gösterdiğim. Çoğu 400 TL. Şöyle burada ikili kahve makinesi var. 4900 TL. Yalnız bunu alırsanız sadece 4800. Alttakiyle ikisini bir alırsam 4900 sanırım ya da 5000. Öyle iki çeşit etiketi koymuşlar. Anlayamadım çok. Şöyle 6 kişilik yemek takımı 24 parça 4000 TL. Çok güzel bir model. En sevdiğim sade, beyaz, şık. Yani güzel duruyor bunlar. Bu da 4490 TL. Bu da çok güzel. Beyaz. Böyle burada yemek takımları devam ediyor. Daha sonra şöyle bir evlilik paketi var. Bakalım dörtlü çeyiz paketi 180 parça 35.000 TL. Yeni ürünler. İçerisindekiler. Böyle bu gördükleriniz 35.000 lira. Çok güzel bir indirim. Çeyiz alışverişinizde bakabilirsiniz. Böyle bunlar 6.999 TL'ymiş. Kısım kısım yalnız. Hangisi sordum da hangisi şey olarak tam söylemediler. Hepsi aynı değil. Şöyle bir model var. Şöyle oval bir model var. Yani bazısı 6000, bazısı 7000 dediler. Şöyle çiçekli bir model. Çok güzeller. Şöyle göstermiş olayım. Daha sonra saklama kutuları var. Böyle burada beyaz tencereler. Çok güzeller. 3000 TL. Daha sonra şöyle smoothie makinesi, çaycı, yani birçok ürün var. Çoğu ürün indirimde. Şu saklama kutularına bayılıyorum. Çok güzeller. Yani piknikte falan çok kullanışlı olur. Fiyatı 219 TL. Fakat bunlarda 2 al 1 öde var. Sürekli söylüyorum ama var yani. Şöyle bakalım, bunun fiyatı görünmüyor.
Şöyle hızlı geçiş yaptım oradan. Bakalım. Bu tencereler çelik tencere, fiyatı 1900 TL. Daha sonra şöyle bakalım. Burada 3500 TL. Burada çeşit çeşit tencereler var. Tavalar, saklama kapları, çelik saklama kapları var. Mesela şöyle bir tencere. Mesela şöyle 3000 lira. Güzel modeller ve ömürlük tencerelere benziyor. Artık kullanışı nasıl olur bilmiyorum. Burada düdüklü tencereler var. Basma. Ben de kullanıyorum. Çok memnunum. Yani bayağı kullanışlılar. Hani eskilerden çok korktuğum için ben de çeyizimi almıştım. Şöyle ikili. Bunun fiyatı 7000 TL. Burada bir tane daha var. Bu biraz daha büyük. Bu da güzel. Bu da kullanışlı olur. 2700 TL. Bakın şöyle az öncekinden daha büyük. Bu da çiftli. 3800 TL. Yanında tenceresi de var. Şöyle kapağı, tenceresi. İki tencereye de uyumlu zaten. Düdüklünün kapağı. Evet, az önceki 2700 TL, 8 litre. Şöyle bakalım. Bu 7000 liranın tenceresi oluyor. Bakalım kaç litre? 4-6 litre. Böyle bu şekilde. Bunun fiyatı bir tık yüksekmiş. Yani kalitesi de farklıdır büyük ihtimalle. Şöyle baharatlıklara bakalım biraz. Yeni modeller gelmiş mi? Evet, sanırım 2-3 tane görüyorum. Şöyle bunu göstereyim. Fiyatı 800 TL, dörtlü. Şöyle tek zannettim herhalde. Tekli sandım bir an. Şöyle. Bu da çok güzelmiş. Tezgah üzerinde çok güzel duruyorlar. 900 TL. Daha sonra şöyle bir model var. Çok önce göstermiştim diğer videolarımda. Evet. Şöyle bir model var. Bu da çok güzel. Üçlüymüş. Daha sonra bunu da göstereyim. Yazılı. 1300 TL fiyatı. Biraz büyük boyları. Daha sonra bakalım başka nelerde indirim var. Şöyle çaydanlıklar var. Daha önce de göstermiştim.
Şöyle mini çaydanlıklar. Bakın şöyle 2 kişiye, 3 kişiye 700 TL fiyatı. Şöyle 800 çaydanlık midi siyah diye geçiyor. Bu da aynı şekilde siyah midi. Midi orta boy oluyor. Mini en küçük. Maxi de en büyük oluyor arkadaşlar. Şöyle bu da güzel bir model. 800 TL. Daha sonra bu biraz büyük boy. Bakalım 2000 TL. Midi Rose diye geçiyor. 800 TL. Daha sonra şöyle aynı modelden midi boy bunlar. Şöyle kulplu çay bardakları var. Karaca altılı diye geçiyor. Daha sonra blender setleri var burada. Şöyle ihtiyacınız varsa eğer ki gelip bakabilirsiniz. 2300 TL fiyatı. Şöyle beyaz rengi de var. Bakalım o da aynı fiyatta, evet. Şöyle kek kalıpları var. Baton kek kalıbı diye geçiyor. Rengi çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.